Goalball Cast'ten herkese merhaba. Ben Burak Çukadar. Bugünkü yayınımızda Kahramanmaraş Edeler sporcusu Sinan Davşan ile birlikteyiz. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk Burak kardeşim.
Nasılsın Sinan kardeşim? Türkiye'nin ilk ve tek golbol programına konuk oldun. Neler hissediyorsun?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Yayınlara devam ediyoruz. Hayırlı olsun diyorum sana.
Teşekkür ediyorum.
Federasyon pazar günü bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantıda Manisa'nın lisanslı sporcu oynatmasından dolayı hükmen mağlubiyet, bütün maçlarını hükmen kaybetmesine karar verdi ve ligden düşürdü. Bu sonucun ardından 3. sıraya Edeler takımı yükseldi ve Edeler 1. lige yükseldi. Neler hissediyorsun Sinan? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla benim için pek bir şey yok. Ben sporuma bakıyorum dediğim gibi. Birinci, ikincilik falan benim için çok önemli değil. Ama birinci lige çıkmak da tabii mutluluk verici. Ha, bu şekilde çıkmak ister miydim diye sorsan ben bu şekilde çıkmak istemezdim.
Evet.
Sonuçta Manisa'daki Mert kardeşimizin de bir emeği var. O diğer çocukların da bir emeği var. Ama kurallar bunu gerektiriyor. Ne yapalım? Bize de hayırlı olsun. Yolumuz açık olsun diyorum ben.
Evet. Bu sene Edeler takımı ligi 4. sırada tamamladı. İlk devre yine 4. sıradaydı. Gayet de başarılı bir performans gösterdi. Ligin aslında sevilen takımlarından birisi. Ben de maç yapmaktan çok keyif aldım. Çok mutlu oldum sizinle. Ordu'daki turnuva ve Bartın'daki turnuva. Sizin için lig nasıl geçti? Neler düşünüyorsun bu konuda?
Valla şimdi oradaki turnuva güzeldi ama Bartın'daki turnuva için o kadar bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ben istediğim verimi alamadım kendimden. Hem hastalığımdan dolayı bayağı bir hastaydım, nefes alamıyordum maçlarda. Sonra dizim parçalandı maçlarda, yan taraflarım açıldı. Kendi verim, yani olmam gerekenin çok altındaydım, seviyenin çok altındaydım işin aslı.
Evet.
Yoksa turnuva olarak bizim için güzel geçtiğini, aynen. Bizim için turnuvalar Spor, eğlence, gezme. Yani dediğim gibi biz biraz edeler takım olarak yaşlı kesim oluyoruz da o yüzden
<laughs> Dedeler diyebilir miyiz?
<laughs> dedelere demeyelim. Şu an edeler iyi.
<laughs> Dede. 120 küsur gol attın. Ligin en golcü oyunculardan birisin. Zannediyorum 3. sırada tamamladın ligi.
Aynen.
Üst düzeyde bir şut performansı gösteriyorsun yıllardır. Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani özel bir çalışma yapıyor musun şut için?
Özel bir çalışma yapmıyorum. Sadece alışkanlık olan şınav, mekik. Bu geçen yıldan beri de lastik çekmeye başladım. Alışkanlık yok. Başka yaptığım bir özel çalışma yok. Maçtan yani antrenmanlarda falan bir özel çalışma yapmıyorum.
Evet.
Sadece şınav, şınav, mekik çekiyorum. Bir de bu yıl lastik çalıştım biraz. Onu da motor kazasından sonra onu da bıraktım. Motor çarptıktan sonra.
Evet, geçmiş olsun. O da tabii biraz üzücüydü senin için.
Aynen. Öyle oldu.
Peki lig anlamında, bu Bartın'daki turnuva anlamında soruyorum.
Hı hı.
Senin için böyle en heyecanlanan, en keyif aldığın maç hangisiydi? Unutamadığın gol, attığın gol ve yediğin gol olarak hangileriydi? Hatırladığın var mı? Bu konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Valla yediğimiz gol olarak unutamadım ilk gol Anka maçı, yani sizin maç, penaltıyla başlamak.
Evet.
Şaşırmıştık yani takım olarak ben şahsen çok şaşırdım. Niye penaltı oldu? Hiç haberimiz yok. O maç öyle gitti yani. Benim görüş açım öyle. Attığım gol de hiç hatırlamıyorum ya.
Evet.
Yani çok güzel gol oldu diye bileceğim. Çünkü ben zaten hastalıkla savaşıyordum. <laughs> Maçta değil de.
<laughs> Aşırı bir salgın vardı aslında sporcularda. Çok hastalanan sporcu oldu.
Aynen.
Kış olması sebebiyle zannediyorum.
Bartın çok şeydi ya böyle salon olarak çok sevimsizdi. Ben yani maç havasına hiç doğru düzgün giremedik biz. Ben seyircili maçları daha çok seviyorum. Ne bileyim
Evet.
yani zemin falan çok güzeldi. Kaleler falan yine falan idare ederdi de salon olarak çok dardı. Bizim <laughs> antrenman yaptığımız salon da bundan büyük.
Tribün yok. Evet.
O çok etkiledi sanki bizi biraz.
Tribünsüz bir sahaydı. Seyirci olmayınca yani antrenmandan bile daha sessiz bir ortamda böyle bir maç oynandı.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hakemler de eksikti. Bazen top avuta çıkıyordu, biz alıyorduk falan. O anlamda dediğin gibi motive olmakta zorlanacağımız bir ortam var diyebiliriz aslında.
Aynen öyle.
Peki Sinan, 2018 yılında zannediyorum liglere katılmaya başladınız ya da 2017 mi tam emin değilim. Ama 2018'den beri 2018'de yükselmede şampiyon oldunuz ve 3.
Hı hı.
lige yükseldiniz. 2019'da 3. ligde müthiş bir çıkış yakaladınız ikinci devre ve 3. olarak 2. lige yükseldiniz. Ondan sonra bir sene pandemi sezonu, 2021 yılı beyaz sezon oldu ve 2022 tekrardan şimdi 1. lige yükseldiniz. Her sene bir lig atlıyorsunuz ve 1. lige kadar geldiniz. Neler düşünüyorsun bu konuda?
Maşallah.
Sizin için nasıl bir süreçti?
Valla ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben beklemediğim bir şeydi. Yani hani diyorum ya takım olarak çok yaşlıyız. Artık tecrübeliyiz mi diyeyim bilmiyorum da. Yaşlıyız için açık.
Tecrübelisiniz aslında. Çok da yaşlı diyemeyiz bence ya.
Ya en gençler benim işlerinde ben de 30 yaşadım. Ki daha kimlikte 30 yaşadım. Normalde daha büyük olabilir bilmiyorum normal doğumu. Ondan sonracığıma ben Edelere geldiğimde yani gerçekten çok yükselmeye gittik. Çok şeydilerdi yani çok isteklilerdi. Lige çıkmaya çok isteklilerdi. Yoksa ben işin aslı Edelere futsal için gelmiştim.
Hı hı.
Ve onlardaki bu gol şey hırsını görünce ben de hırs yapmaya başladım. Hilmi falan bilir beni. Ben normalde antrenmanların ikisine gelir üçünden kaçardım. Ama bu Edelerde mesela antrenman kaçırmıyorum neredeyse.
Evet.
Onlardaki hırs beni de etkiledi. Böylelikle başarı geldi. Ve sürekli herkes antrenmanlara saatinde katılıyor disiplinli bir şekilde. Hani verimli oluyor mu olmuyor mu orası sorgulanır ama biz mesela pazartesi, çarşamba, cuma antrenman var diyoruz. Herkes elinden gelen yapıp antrenmana geliyor. Bunun içine ben de dahilim. Normalde ben böyle bir huyum yok yani. Çok rahat bir insanım.
Evet.
Ama işte onlardaki bu azim, bu istek bu yaştan sonra ben de hırslandırıyor. O yüzden şimdi geldiğimiz nokta birincilik.
Evet. Azim ve çalışmak başarıyı getiriyor. Peki birincilikte hedefiniz ne olacak? Neyi hedefliyorsun? Yani yine acaba ilk üç bir madalya olur mu dersin?
Valla benim takımla konuştum. Ben birincilikte kupa almak istiyorum.
Evet.
Ve biz bunu yapabiliriz dedim yani zaten kendilerine. Kendilerinde potansiyeli var. Kendinize güvenirseniz, yani biz birbirimize güvenirsek, takım olursak ki öyleyiz. Niye olmasın dedik ya. Bizim başkalarında ne eksiğimiz var? Bir kupa birincilikte istiyoruz.
Doğru.
Yani iddia etmiyoruz ama arzuluyoruz.
Evet. Birincilikte de bir Maraş takımı eksikliği vardı aslında. Biraz üzücüydü. O eksikliği de giderdiniz.
Evet.
Şu bilgiyi de verelim son olarak. Manisa ceza aldı, ligden düşürüldü. Edeler takımı 1. lige yükseldi 3. olarak. TSK takımı 2. ligde kaldı. Manisa ve Antep 3. lige düşmüş oldu. Onun dışında diğer takımlarla ilgili, birçok takımla ilgili dilekçe vardı biliyorsunuz. Ligden düşürülmesi konusunda. Kaçıncı madde olduğunu hatırlamıyorum şimdi. Lig talimatnamesinde bulunan bir sporcu ya da bir kişi sadece bir takımda görev alabilir maddesine istinaden bu dilekçeler de federasyon tarafından tamamen reddedildi. Ve diğer takımlarda ligden düşürülme gibi bir ceza uygulanmadı. Örneğin Palandöken takımı 3. ligde kaldı. İzmir Çağdaş takımı 4. lige düştü bu sonuçla. Ama İzmir Çağdaş takımından aldığımız bilgiye göre bu sürece itiraz edeceklerini ve tahkime başvuracaklarını söylüyorlar. Bu süreçte işte yakından gözlemleyeceğiz ve bir gelişme olduğu takdirde kamuoyuna aktaracağız. Tabii ben bu süreçten şunu anlıyorum. Geçen sene de beyaz sezon konusunda yine tahkime gidilmişti ve süreç uzamıştı. Federasyon Mart ayında bir turnuva oynatmak istemişti ve bu konuda oldukça hani başarısız olmuştu, oynatamamıştı. Çünkü tahkimden karar gelmeden ligi oynatamıyorsunuz. Fikstür, daha doğrusu takvim açıklanacak. Bu konuda da mecburen tahkimi beklemek zorundalar ve Mart ayına kadar yine turnuva oynatılamayacağını düşünüyorum. Çünkü halihazırda ocağın 10'u oldu. 3-5 gün kulüplere tebliğ etmeleri sürecek bu dilekçelerin cevaplarını ve bunun sonucunda 15 günlük kulüplerin tahkime başvurma süresi olacak. Derken Şubat ayı gelecek. Tahkimin toplanması vesaire zaman alacak. Mart ayı gelecek. Ve liglerin Mart ayına kadar oynatılmaması bence söz konusu olacak bu sürecin sonunda. Mart ayında da zaten Ramazan başlıyor. Ramazan'dan da turnuva oynatılamayacağı için Nisan'dan sonrasına kalacaktır turnuva diye düşünüyorum. Yani geçen sene bence bir hataydı. Kararları geciktirmişlerdi ve süreç uzamıştı. Şimdi yine kararları geciktirdiler. Erken bir kararla hani dilekçelere cevap vermediler ve süreç sürüncemede kaldı. Yani bir kere yapılırsa hata olabilir ama ikincisi bence aptallık olur. Umarım faaliyet programında buna göre düzenlerler diye düşünüyorum. Sinan, sen bu konuda neler düşünüyorsun?
Ben pek bu resmi şeylere, o işlere pek aklım ermez. Karışmam da.
<laughs> Evet.
<laughs> Dediğim gibi bana sorarlar Mehmet mesela turnuvaya gittiğimde hangi takımla oynuyorsunuz? Ben bilmem diyorum. Ben karşıma çıkan kimle oynuyorum, onunla oynuyorum. Şu bu.
<laughs>
Öyleyim yani. Maçtan sonra sorarlar kimle oynadın diye. Vallahi birini oynadım. Ama kimdi bilmiyorum.
Evet.
Maç sahası dışında ben hiç bağım yok yani.
Evet.
En güzel de bu. Hiçbir şeye karışmamak.
Ligler belli bir düzende oynanıyor. Aslında senin bir de böyle bir olmasını istediğin bir şey vardı. Böyle birçok sporcunun var. Benim de öyle bir talebim var aslında federasyondan.
Aynen öyle.
Ya bu konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Ya ben yılda iki turnuva bana az gibi geliyor işin aslı. Bana derken çoğu kişiye az geliyordur bence. Bir de Süper Kupa gibi veya Türkiye Kupası gibi bir şey olması temennisindeyim.
Evet.
Mesela liglerden veya yükselmeden bile katılabilir takımlar. Eleme usulü olabilir.
Evet.
Böyle, böyle bir şey yapsalar, turnuva yapsalar biz sporcular için bence yılı daha verimli geçirmiş oluruz.
Ya Türkiye Kupası bence de çok heyecan katacaktır. Ben de seninle aynı doğrultuda düşünüyorum. Liglerdeki takımları dahil ederler. Hani yine gelmek isteyen gelir. Zorunlu tutulmaz. Yine yükselmeden hani belli bir derece yapmış takımları dahil ederler. Yine gelmek isteyen gelir. Bu şekilde 40 takımlı, 50 takımlı bir Türkiye Kupası bir haftalık yine 5 günde bu iş başarılabilir diye düşünüyorum.
Yani, yani,
Çok daha heyecanlı, çok daha rekabetçi olur. Yükselme liginin heyecanını sen de yaşadın, sen de biliyorsun.
ya,
O elemenin heyecanı bir başka. Lig farklı, yükselme o eleme heyecanı farklı.
aynen öyle.
Çok daha heyecanlı bir turnuva düzenlenebilir diye düşünüyorum. Bu anlamda birçok kişiden bu talebi duyuyorum. Neden böyle bir şey düşünülmüyor diye, iki turnuva az diye. Senin de böyle bir talebin oldu. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Umarım hani federasyon yetkilileri bunu dikkate alır ve hani böyle bir organizasyon çabası içinde bulunurlar diye ümit ediyorum.
Yani benim ya olmayacak bir şey değil bu aslında. Zor bir şey de değil.
Evet,
Yani yapılabilir istenilirse.
evet.
İstemek önemli.
Seninle aynı fikirdeyim. Evet kardeşim, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şeyler var mı? Artık son söylemek istediklerim var mı?
Vallahi ben teşekkür ederim beni Gesbir'e konuk ettiğinizin için teşekkür ederim. Allah razı olsun dinlediğiniz için.
Ne?
Yine bu şey düşme çıkma konusu dediğim gibi bizim için çok iyi oldu. İlerledik, devam ettik. Ama dediğim gibi böyle olmasını zannedersin ben Edeler takım olarak bütün hiç kimse istemezdi.
Evet.
Çünkü biz yine hak ederek gittik de tüm maç yaparak yani hiç böyle bir şey böyle kural hatası olmadan böyle çıkmak isterdik. Ama hayırlı uğurlu olsun takımıma. İnşallah hep beraber başarılı oluruz. Birincilikte de kupa kazanırız inşallah. Bu kadar.
İnşallah. Evet. Goalball Cast'e katılımından dolayı ve değerli görüşlerinden dolayı Sinan Davşan'a çok teşekkür ediyorum. Seni ve takımını Birinci lige yükseldiğiniz için tebrik ediyor ve kutluyorum. Başarılar diliyorum birinci ligde. Yine TSK'ya ikinci ligde kaldı. Onları da tebrik ediyorum. Manisa'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Üçüncü lige düştüler. Goalball Cast'ın bu bölümünde federasyonun aldığı kararı ve yükselen düşen takımları değerlendirdik. Sinan Davşan'la birlikteydik. Goalball Cast yayınları sıcağı sıcağına gelişmeler oldukça da devam edecek. Bizden ayrılmayın. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Esenlikler diliyorum.